Şey, İzmir'de düzenlenen olimpik denemeye, Dünya Şampiyonası'na bir adım atmak için gideceğim. Ee, heyecanlı ve yorucu şekilde antrenmanlar yapıyoruz. Umarım inşallah Dünya Şampiyonası'na gitmek için de katılmak için de barajı geçerim. Türkiye, Türkiye'me de güzel bir haber vererek aileme ve sevdiklerime de Dünya Şampiyonası Hindistan'a adım atarak giderim. Onlar yaşça benden daha tecrübeli olabilirler, büyük olabilirler, kemik yaşları oturmuş olabilir. Ee, dediğim gibi her zaman onları rakip olarak gördüm. Ee, hiçbir zaman arkadaşlık, dostluk hiçbiriyle kurmadım. Sadece de bir tane dostum var, o da İtalyan. Onunla konuşurum, onunla görüşürüm. Benim için çok duygusal anlar yaşandı olimpiyatlarda. Çünkü ilk olimpiyatımdı. İlk hakkı kazandım. Ee, hem e, olimpiyatın tadını çıkartmaya çalıştım. Çünkü biliyordum rakiplerim benden yaşlı büyükler, tecrübeliler. O yüzden olimpiyatın tadını çıkartmaya çalıştım. iki bin yirmi sekizde İnşallah daha güzelleri, en iyi derecelerle, en iyi madalyayla geri dönerim. Ya şunun ağırlığı şöyle oluyor. E, o sahaya tek başıma çıkmıyorum. Türk halkıyla beraber çıkıyorum ben. Tek başıma mücadele etmiyorum. Biliyorum ki arkamda Türk halkı olarak mücadele ediyorum oraya, daireye falan girdiğimde. Tek düşüncem ülkemi, e, sevdiklerimi, ailemi, halkımı güzel bir şekilde temsil etmekti. Ya yeni başlayacak olanlara şunu söylemek isterim. Kimsenin hiçbir şeyine aldırış etmeyin. Sadece tek bildiğinizi okuyun. E, yapacağınıza inanın. İnanmıyorsanız asla bu işe baş koymayın. E, yorulursunuz psikolojik olarak da mental olarak da büyük çöküş yaşarsınız. İnanıyorsanız adım atın. E, arkadaşlar güvenin, çıkın, yapın. İnsanların ne dediği, ailenizin ne dediği, ki kimsenin size destek olmasına da ihtiyacınız yok. Yeter ki siz gönülden, kalpten inanın yani yapacağınıza.